Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle Masal ve Destanlarımız Dersi 2. dönem 2. yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Oğuz elinde Deli Dumrul isimli bir er vardır. Deli Dumrul kuru bir çayın üstünde köprü yaptırmıştır. Geçeninden 30 akçe, geçmeyeninden döve döve 40 akçe alırdı. Kendisinden daha güçlü biri olup olmadığını öğrenmek için böyle yapmaktadır. Bir gün köprüsünün yanına bir oba yerleşir. Bu obada bir yiğit ölür ve feryatlar üzerine Deli Dumrul atıyla oraya gelir. Feryatların nedenini sorar, bir yiğidin öldüğünü öğrenir. Bunu yapanın Azrail olduğunu öğrenir ve ona kızar. Ona meydan okur. Bir daha başkalarının canını almaması için onu öldürmek ister. Onunla dövüşmek için Tanrı'ya yalvarır. Sonra evine döner. Deli Dumrul bir şölen düzenler ve bu şölende Azrail gelir. Deli Dumrul'a görünür. Deli Dumrul kılıcını Azrail'e savurur ancak Azrail güvercin olup uçar. Deli Dumrul atına binip Azrail'i kovalarken Azrail birden ata gözükür. At ürker ve Deli Dumrul attan düşer. Azrail Deli Dumrul'un canını almaya gelir. Deli Dumrul Azrail'e yalvarmaya başlar. Bunun üzerine Azrail kendisine değil Tanrı'ya yalvarmasını söyler. Deli Dumrul Tanrı'ya yalvarır ve Tanrı Deli Dumrul'a kendi canı yerine bir can verecek birini bulmasını söyler. Deli Dumrul önce annesine sonra babasına canlarını vermek için gider ama onlar canlarını vermezler. Son çare olarak da can bulmak için karısına gider. Karısı da onsuz bu hayatın hiçbir önemi olmadığını söyler ve kendi canını vermeye razı olur. Deli Dumrul Tanrı'ya yalvarır. Ya ikimizin canını al ya da ikimizi de bağışla diye. Bunun üzerine Tanrı onları bağışlar ve kendilerine 140 yıl ömür verir. Tanrı Deli Dumrul'un annesinin ve babasının canını alması için Azrail'e emir verir. Deli Dumrul ve eşi 140 yıl ömür sürerler. 1. Deli Dumrul'a deli denmesinin nedeni ne olabilir? Arkadaşlar bu tabii ki kuru bir çayın üzerine köprü yaptırmasından dolayı. 2. Deli Dumrul neden köprüden geçmeyenden zorla 40 akçe almıştır? Çünkü kendinden daha güçlü birinin olup olmadığını öğrenmek için. 3. Deli Dumrul neden Azrail'le karşılaşmak istemiştir? Çünkü başkalarının da canını almaması için öldürmek için diyebiliriz. Deli Dumrul neden attan düşmüştür? Çünkü arkadaşlar Azrail ata görünmüştür.
5. Deli Dumrul Azra ile yaptığı anlaşma sonucunda kimlerle görüşmeye gitmiştir? Anne ve babasıyla. 6. Deli Dumrul'un karısının eşi için canını vermek istemesi neyin göstergesidir? Burada arkadaşlar eşini çok sevdiğinin ve tabii ki fedakar olduğunun. 7. ve son soru arkadaşlar. Bu hikayeden ne sonuç çıkarırsınız? Burada arkadaşlar bencil olmamalıyız. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
OkulDayım, çalışıyorum. Soru çözüp hedefe koşuyorum. Sınavlar var, yılmıyorum. Sosyal bilgilerle dünyayı tanıyorum.